İşitmeyi mesela değil mi? İşitiyoruz böyle. Çok basit bir iş gibi alıyoruz değil mi? Yani buradan bir ses geliyor zannediyoruz. Zannediyoruz ki o ses aynen beyne geliyor. Sen de anlıyorsun. Ya hiç öyle değil. Bak şimdi dinleyin. Evet. Bak o ses dalgaları böyle geliyor. Ses dalgaları geliyor. Burada 3 tane kemik var. Onlar vücudun en ufak kemikleri. En ufak kemikleri. Cebinize elinize versem koymak için kırılır. O kadar ufacıklar. Yani cebinize elinizden koyup çıkarsanız o kadar zayıflar. O üçü de titreşiyor. Peki ne hale getiriyorlar o titreşimi? Şurada bir şey var. Nereye değiyorlar? Kim söyleyecek?
Salyangoza
Ha, ne oluyor o zaman?
Mekanik dalgaya mı çeviriyor?
Ha? Ha? Su mu gidiyor sonra beyne?
Onların sinire elektrik
Ha. Sonra da bak burada sinir alıcıları var. Beyne nasıl gidiyor onlar?
Ses olarak. Dalga olarak. Elektrik dalga. Dalga olarak.
Ha?
Sinyal.
Ya görüyorsunuz değil mi? Ne kadar zor değil mi? Bir işitmeyi bile. Değil mi? Ya. Yani ben size onu anlatmaya kalksam buradan kaçar gidersiniz. Yani o ses dalgasının nasıl sinir iletişiminden buraya gelmeyi anlatsam dersiniz hocadan bu çekilmiyor, bu ders çok ağır geldi. Tabii sayfalarca anlatılıyor. Yani onu anlayan da diyor ki Allah yok diyor. Nasıl bir şey? Muazzam bir şey ya. Nörotransmitter diyor. Ne demek o?
Nöronların arasındaki sıvı değil mi hocam?
Heh. Yani o ses dalgalarının o sinir şeye bir sürü malzeme var. Yani bir sürü malzeme var. Yani evde toplu kullandığımız nasıl kimyasal malzemenin bir sürü kimyasal malzeme var. Onları o hale getiren sadece bir tanesini alsam sıkılırsınız. Sonra diyor ki açıyor bana hocam diyor. Sesler diyor tam iyi duyamıyorum. Hangi kulakçıya gideyim? Duyana kadar ne kadar Kur'an dinledin? O kadar ömür verildi sana. Şu kulağı iyi dinleyeyim. Allah bana Allah lafzını dinleyeyim diye verdi. Peygamberi dinleyeyim diye verdi. Şimdi sorulacak. Bu kulak nimetinden hesap gelecek sana diyor ya, bir futbolcu bu kadar attı. Değil mi? Atmayana 10 tane şut attı. Kaleyi bulmadı. Tutarlar mı onu golcü? Tutmazlar. 10 tane basket attı. 3 tanesi girdi. Atarlar daha hiç. Beklemezler. Değil mi? E peki sen gün içinde hesaplıyor musun? Ne kadar Allah lafzı dinledin? Ne kadar boş kelam dinledin? Bu kulağından ne kadar Kur'an dinledin, ne kadar şarkı dinledin? Sonunda kıyamette böyle tablo olarak gelecek sana. <gasps> Mevlam hesaba çekenlerden eylesin. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh her gece hesap ediyor kendini. Her gece. Ne konuştu ne dinledi. Nasıl? Her gün hesap yapıyor. Bizim para hesabı yaptığımız gibi de o ahiret hesabı yapıyor. Hadi diyeceksin bu kadar şey oldu da beyin nasıl anladı değil mi şimdi? Hadi oraya elektrik dalgası gitti de beyin onu senin anlayacağın, o dinledi. Sen ondan bir şey anlıyorsun. Ondan sonra onun anladığına bir de cevap veriyorsun. Mevlam verdiği nimetlere şükredenlerden eylesin. Ama kulak nimetine şükretmiyoruz da işte iPhone alamadığımıza üzülüyoruz şimdi. İyiyim, Kemal Efendi 85 yaşında her gün Kur'an çalıştırıyor. Evladım dedi, şu Kur'an'a da hizmet edemedim dedi. Bütün gün Kur'an yatağın yanında böyle iniyor kalkıyor devamlı, devamlı dinliyor böyle. Bayram tatili var 9 gün. Dedi gitmeyeceğiz tatile dedi. E ne yapacağız dedim. Kur'an çalışacağız dedi. Niye dedim? Bayramda basmıyorlar burayı dedi. Bayramda basmadığı için polisler dedi daha çok çalışıyoruz dedi. Nasıl? Bir de sevinerek söylüyor. Bir de sevinerek söylüyor. Tabii. Basılıyor, basıldığı zamanlarda hatta hocalar alıyordu. Bir tanesi 7 talebe evine, bir tanesi 7 talebe. Bir bakıyorum benim oğlan acaba hangisinin evinde? Ya. Şimdi ne nimetler var değil mi? Ne nimetler var. Hasan Efendi onun için sormuştum. Nasıl diyorsunuz? İlk defa dedi bu kadar dedi. Kur'an kurslara basılmıyor evladım dedi. Benim bu 90 senelik ömrümde dedi. İlk defa dedi bir Kur'an kursu bu kadar zamanda bas. Biz buna bakıyoruz dedi. Onun için şu an dua ediyoruz ki dedi. Bu yönetim dedi daha iyi. Ona daha iyi akıl versinler. O da daha iyi isabetli kararlar versin. Ne kadar dedi yardım ediyorsan yardım et de dedi. Bu işler bütün dünyada Müslümanların ferahına sebep olsun dedi. Ya. Allah Ademoğlu hakkında zinadan payını çıkarmıştır. Gözün zinası bakmak. Bir kere baktın, yanlış dedin, bıraktın. Ne oldu? Estağfurullah dedin, gitti. İkinci bakarsan Efendimiz yeğeniyle beraber umre yapıyor. O sırada bir kadın geliyor, bir soru soruyor. Tabii Efendimiz peygamber cevap veriyor. Hemen yeğeninin gözünü çeviriyor. Yeğeni arkasında daha yanında. Bakma sen diyor. Nasıl? Bakma diyor. Dilin zinası konuşmak, ağzın zinası öpmek, elin zinası yakalamak, ayakların zinası yürümek.
Bir abid böyle yolda zikirden geliyor, evine gelirken bir kadını görüyor. Acaba diyor ona gitsem mi diyor. Gideyim gitmeyeyim, gideyim gitmeyeyim. Tam ayağını atıyor. Vay diyor, bunca senelik ömrüm boşa gidecek diyor. Ayağı kesiyor oradan. Şimdi bunu televizyonda söylesen değil mi? Adam ne yaptı der, doktora bak der, nasıl doktor der. Sağlık ne kadar kıymetli der. Bir şey için ayak kesilir mi der. İşte dünyaya düşünenlerle ahirete düşünenler bu kadar bir farklı. Bir rivayete göre de ayağını kastırdığı, kapıyı sıkıştırdığı rivayet edilir. Gör ayağım der. Çıktın ya, bunun bedelini ödü. Çünkü sen çok yanlış bir iş yapıyordun. Bütün ömrün boşa gidecekti. O ayağı sıkıştırıyor. Gangren olduğu söylenir. Şimdi dünya için aynı fedakarlık yapılıyor. Efendimizin huzurunda bir adam diğerini adamı övdü. Efendimiz şöyle buyurdu. Bu övmeyi görünce, yüzüne övülmeyi görünce ne dedi? Heh. Heh, güzel. Hocam hepsini alıyor. Hoca olunca böyle oluyor işte. Evet. Yazıklar olsun. Sen arkadaşının boynunu kestin. Fela tüzekki enfüsüküm. Allah ancak insanı temize çıkarır. Kimse kimseyi temize çıkarmaya hakkı yok. Ancak bir arkadaşını övecek olursa şöyle desin. Ben filanı böyle zannediyorum. Asıl ona hesaba çekecek olan da Allah'tır. Ben onu temize çıkarmıyorum ama böyle olduğunu zannediyorum. Evet. Doğrusu hiçbir günahkar da bir başkasının günahını yüklenmez. Hazreti Ayşe radıyallahu anh Efendimiz'e geldi, bir soru sordu. Annem aniden vefat etti. Konuşabilmek için vakit bulsaydı benden sadaka vermemi isteyecekti. Şimdi ne yapayım dedi. Ben onun yerine versem olur mu dedi. Evet dedi Resulullah. Ulaşır diye cevap verdi.